Günaydın. Saat şu an yediye geliyor. Pamukkale'deyiz. Burada da balonlar var. Ama bir soğuk, bir soğuk anlatamam arkadaşlar. Gerçekten soğuğa uyandım yani. Çadırın içinde tüp yakıyorum. Şurada da bir şeyler yapıyorlar. Herhalde mevlüt gibi bir şey var. Öyle bir soğuk yok ya. Bak şurada da gidiyor. Ya bu soğukta balona nasıl biniyorsunuz siz ya? Bittik ya. <laughs> Sabah ne soğuktu öyle ya. Erzurum'da böyle soğuk yoktu inanın. Gerçekten öyle bir soğuktu ki. Tüpü falan yaktım. Çektim mi hatırlamıyorum. Uykuluydum. Yarı uykulu tüpü yaktım. Çadırları topladık böyle. Hemen yanı başımızda böyle bir park gibi bir yer var. Burada öğlen böyle mevlid yemeği mi, mevlid yemeği gibi bir şey verecekler. Şurada çay falan veriyorlar. Bir, bir iki saat sonra da yemek verecekler. Bir saat sonra çay aldık. Vallahi ya sabah sabah ne soğuktu. Balonlar uçuyor, helikopterler uçuyor başımızda. Dedim ne oldu lan? Şimdi bu travertenlerin oraya çıktık. Buradan giriş yapacağız. Müze kartıyla giriş yapılıyormuş. Öyle dediler. Böyle çıkıyoruz. Şurada göl var. Gölün kıyısında bembeyaz travertenler.
Okutacak. Türkiye'nin müzeleri uygun. Museum of Turkey, your telephone download. Barcode scan, all inside listening audio guide included paket, together paket.
Aynen, post cihazı falan var mı burada?
This is yours.
İlla ki vardır herhalde. Bak varmış. Yok altmış. altmış kişi başı toplanıyorsun abi.
Aha.
Ona bir de ayakkabımı açıyoruz.
Beyazıt başlangıcında evet ayakkabılar.
Evet tamam. Tamam.
Şimdi şuradan girdik. Müze kartı aldık. altmış T L. O Türkiye'nin her yerinde geçiyor şimdi. Başka bir yere gittiğimiz zaman da geçecek. Örnek veriyorum, Efes Harabelerine gitsek orada da geçecek. Çok güzel bir manzara var. Beyazlık başlangıcında ayakkabıları açıyormuşuz. Orada bırakıyoruz herhalde. Çalmasınlar lan ayakkabıyı. Buradan yukarıya ayakkabıları açacağız. Pamukkale Travertenleri UNESCO Dünya Mirasları listesine girmeyi başaran on sekiz özel yerden birisidir. Traverten, basınç altında bünyesinde erimiş karbondioksit bulunan yeraltı suları geçtikleri bölgelerdeki kalsiyum karbonatı eriterek taşır. Suyun aniden açığa, basınçsız ortama çıkması ve karbondioksitin uçması ile suda erimiş bulunan kalsiyum karbonat çok ince katmanlar halinde kayaların üzerine çöker. Bu birikim zamanla yastık gibi yumuşak hatları olan travertenleri oluşturur. Pamukkale'deki termal suların on beş bin yıldan beri aktığı düşünülüyor. Yaklaşık üç kilometre uzunluğunda, elli metre yüksekliğinde ve yer yer iki yüz elli ile altı yüz metre genişliğe sahip bir doğa harikasıdır. Travertenlerin üzerinde akan su ılık ve şifalıdır. Bu suyun cilt hastalıklarına, romatizmaya ve sindirim sistemine iyi geldiği söylenir. Böyle çıkıyoruz yukarıya. Alt tabaka beyaz olduğu için su da beyaz gözüküyor. Böyle bir tepe noktasına çıktık. Bakın o tarafta böyle sarı, yeşil. Şurada böyle yine yeşil. Görüyorsunuz burada bembeyaz bir manzara. Gerçekten çok güzel ya. O suların olduğu yer şurası sanırım. Böyle yer yer su var arkadaşlar. Oraya çıkıyoruz. İnsanlar ayaklarını falan sokuyor. Biz de sokarız ya. Zaten ayak, çoraplar hep battı. Şöyle kireç oldu bak. Lan sanki buzlu bir su var.
Bye bye.
Gire- gireceğiz abi. Ben gireyim. Ama yukarıda bir yerde gireriz ya. Dur. Tamam bakalım. Yeri görüyor musunuz? Islanmaya başladı. Anlayamadık, böyle çoraplarla girdik, hep ıslandık. Açtık şimdi çorapları. Buradan yukarı hep sulu. Ama su da soğuk ha.
Böyle küçük küçük göller var. Bazıları hu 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 hu. Ulan bu soğuk lan, buz gibi anam. Oğlum buraya yüzeceğiniz mi lan? Oğlum millet mayoyla giriyor lan. Suyun içine böyle girebiliyorsun komple ama. Şöyle tırtıklı yerler ayağı bayağı acıtıyor bu arada. Sanırım yukarıdan sıcak akıyor. Aynen şu an sıcak. Vallahi bu suyun altında bir rezidans falan yoksa herhalde ki doğal ısınıyor kendi kendine. Çok güzel. Soktuk ayakları. İnsanlar hep video, fotoğraf falan çekiyor. Derin değil. Bileğimin az yukarısına geliyor. Göz önünde bulundurursak.
Sen bir galeriye baksana.
Böyle bir yer. Çıkalım bakalım. Böyle çıktık yukarıya doğru, işte sıcak böyle buradan. Abi ayaklarımız ıslandı, çoraplarımız yarı ıslak giydik. Evet, bu da Denizli'nin horoz heykeli. Canım iyiyim. Ee, horozu meşhur da Denizli'nin. Evet, her yerde olmazsa olmaz narlarımız ve nar sularımız.
Girdik, on birde girdik içeri. Daha bir saatim var. Şey,
Ya burada kahve mahve de var ya. Hay.
Nasıl sıcacık ya.
Burada sıcak mı ya?
Temiz değil mi?
Harbi lan. Bakalım ya. Oğlum boğuluyor lan adam. Adam boğuluyordu lan az kala.
Geçelim.
Hep turist abi bak. Ha bu turist, bu turist, bu turist, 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 turist. Turist dayı bir dakika.
Welcome. Sen ne yapıyorsun burada? Vallahi burada turistlerin arasında biz de turist gibi geziyoruz. Bir Türk biz varız herhalde burada gezen. Evet. Her yer turist kaynıyor. Burada yüzenleri gördük. Şimdi şuradaki harabeleri göreceğiz böyle. Eski yaşanmışlık yerler var. Oralara bir bakmamız lazım. Nasıldır, nedir? İlk defa geliyoruz. Evet. Şimdi Apollon Tapınağı, Cin Deliği, Tiyatro, Kuzey Nekropolü, Frontius Caddesi. Böyle yukarıya doğru gidiyoruz. Burası eski yaşanmışlıkların olduğu Roma İmparatorluklarının yaşadığı yerler. Şimdi burada bir tiyatro var arkadaşlar. Birazdan o tiyatroya gideceğiz. Onu ben size anlatayım. Denizli ilinin on sekiz kilometre kuzeyinde yer alıyor. Hierapolis. Buranın adı Hierapolis. Antik kentinin arkeoloji literatüründe Holy City, yani kutsal kent olarak adlandırılması kentte bilinen birçok tapınak ve diğer dinsel yapının varlığında kaynaklanmaktadır diyor. Bakalım burada yazıyor mu? Bak burada hem denk geldi. Hierapolis tanrı, Hierapolis'in ana tanrısı Apollon'a adanan kutsal alan kentin anıtsal kalbinde sivil agora, tiyatro ve Platon'un arasında yer almaktadır. Ayaklarım kurudu ha.
Ama mantar yok.
Hmm. Baksana ya. Ne güzel yer burası böyle. Şimdi buranın adı Hierapolis ya. Şuradaki Hierapolis. Bu, bununla ilgili şöyle bir bilgi var. Kentin kuruluşu hakkında herhangi bir bilgi yok yani. Tamam, kısıtlı bir bilgi var. Bergama krallarından ikinci Eumenes tarafından milattan önce ikinci yüzyılın başlarında kurulduğu ve Bergama'nın efsanevi kurucusu Telephos'un karısı Amazonlar Kraliçesi Hiera'dan dolayı Hierapolis adını almış burası. Hiera. Amazonlar Kraliçesi Hiera'dan dolayı böyle bir isim almış. Bu şey değil mi ya? Böyle hani topograflar koyuyor ya, tam onluk bu. Ha iyi, yol buradan gidiyor ya. Burada işte kiliseler falan var ya. Bana şey andırdı burası, Ani harabelerini. Onun gibi yani, böyle bayağı bir geniş ve hatta bakın size bir şey göstereceğim. Umarım oy, buraya girdiğim için problem yaşamam ama şuraya kadar çıkmakta problem olacağını düşünmüyorum. Bakın daha burada restorasyon çalışmaları yani bitmemiş, her yerde olduğu gibi. En basiti şuradaki şeye bakabilirsiniz bak. Şu delik gibi olan yer var ya, oyuk. O oyuk değil o. Oraya böyle kemer. Kemer bir köprü orası. Yani içi böyle büyük ihtimalle içine doğru gidiliyor ama halen bu zamana kadar açılmamış. İçine girildi mi bilmiyorum ama açılmamış yani gördüğünüz gibi. Örnek veriyorum, milattan önce ikinci yüzyıl falan, yani geçmiş binlerce yıl. O zamandan bugüne kadar bunun içine girilmedi. Öyle düşünün.
Şimdi geldik tiyatroya. Burası şu kapıdan girince tiyatroya gireceğiz. Vay le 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 le. Harbi harbi tiyatro lan bu. Çok güzelmiş. Gerçekten on numara. Bayağı bir dik. Böyle aşağıya doğru dik. Şu küçücük alanda tiyatro oluyor ve buralarda böyle. Buralarda böyle. İnsanlar yani burada kaç kişi sığar ya? Bayağı insan sığar lan buraya. Öyle bir ayrı yapısı var ki mesela şu aşağıda konuşuyorlar. Ses buraya kadar geliyor direkt. Fiziksel olarak yapısı böyle. Burası milattan önce ikinci yüzyılda Bergama Kralı ikinci. Eumenes tarafından kurulduğu, adını ise Bergama'nın kurucusu Telepos'un eşi Heira'dan aldı. Yani Hierapolis Heira'dan almış. Telepos'un eşiymiş. Oradan almış buranın ismi. Milattan sonra seksen yıllarında Hazreti İsa'nın havarilerinden olan Aziz Filippi'nin burada öldürülmesi de tarihi kaynaklarda geçiyor. Burayla ilgili on iki bin kişilik diyorlar ama o olur mu burası on iki bin kişi bilmiyorum ki. on iki bin kişilik. Daha yukarı gidiyoruz. Gördünüz mü bak aynı kemer. Şu kemer var ya, bu kemerin aynısı toprağa gömülüydü orada. Yani orası çıkmadı. Orası çıkınca da aynı böyle yerler çıkacak. Kim bilir ne vardı orada yani. Mesela burası bir şeyin girişi, anladın mı yani? Bir, bir şey vardı burada ama ne vardı? Bilinmiyor. Böyle girdim, belki çarşı pazar, belki hamam, belki çarşı pazar. Bak böyle aynı böyleydi. Bak size gösterdim ya, aynı böyleydi. Neler oldu neler kim bilir eskiden ya. Kim bilir neler oldu neler. Her bir taş bayağı büyük, bayağı ağır. Nereden getirdiler bu taşları bilmiyorum. Hani direkt buralardan sökmüş olabilirler belki. Çünkü yapı taşlı bir yapı, buranın yapısı. Böyle kale suru gibi burası. Aşağıya doğru iniyor. Büyük ihtimalle aynen. Burası giriş kapısıymış o zaman. Öyle anladım ben. Çünkü geride de hani ufak tefek belki evler vardı, belki bir şeyler vardı. Bunu aşağı böyle baksana baba. Ve şu taşları koymuşlar. Sanırım böyle gezmelik buraya rota, böyle aşağı aşağı iniyorsun öyle. Şuraya iniyorsun. Orada da bir şeyler var. Tapınak. Oha, kesin şurada aslan saklıyorlardı ha. Aziz Philippus'un mezarı. Üç nefli kilise büyük saygı gören Roma dönemi mezarının İsa'dan sonra birinci yüzyıl etrafına inşa edilmiştir. Aziz Philippus'un mezarı.
Tamam, mezar mı bu?
Mezarmış bura, öyle diyor. Ama kimse yok. Almışlar da. Be- belki de eskiden buradaydı. Aldılar başka yere götürdüler.
Şu sütunlara bak ya. İşte bu sütunları o şeyden çıkarmış. Travertenler bak. Oğlum sanki makineden çıkmış lan bu. Sanki makineden çıkmış, bakar mısın? O kadar gezdikten sonra geldik buraya. Mevlüt okunuyor. Bizim çadır, hani gece çadır attık ya, onun yanında böyle mevlüt yapıyorlardı ya. Sabah gösterdim işte, oradan yemek dağıtıyorlar. Oraya geldik. Şimdi yemek yiyeceğiz burada. Allah niyetlerini kabul etsin. Yemeğimizi yedik. Böyle güzelce. Hatta iki tablot verdiler. Bir, ta bir tablot bitti. Dediler ki doymadıysanız verelim. Birisi hayır yapıyormuş yani, böyle yemek dağıtıyormuş. Vallahi çok güzel bir şey ha. Helal olsun. Helal olsun gerçekten. Kim yapmışsa Allah razı olsun. Niyetini kabul etsin Allah. Burada da teyzeler arka planda büyük, büyük bir işçilik dönüyor. Teyzeler burada işte kapkacağı yıkıyor böyle. Çay aldım, çay içiyorum. Saat bir oldu. Bakalım ne yaparız. Böyle buradan ayrılıyoruz. Dinar'a doğru devam. Uşak'a geçecektim ama bir Afyon'a doğru geçelim, ondan sonra Uşak'a geçeriz. Zaten yakın. Orada askerlik, askerlik arkadaşlarım var. Onların yanına uğramak istiyorum. Dinar'da var, Afyon'da bir tane var. Bir tane de Uşak'ta. Bir tane de Uşak'ta askerlik arkadaşım var. Devrelerim. Kolay gelsin. Bu meşhur Denizli gazoz yazıyor ya.
Evet, dolaplarda Zafer yazan.
Zafer yazan mı? Tamam. Zafer yazan var ya abi o. Şu.
Bu mu?
He, Zafer yazan.
İki tane mi alayım?
Ha, beyazından abi ya.
Buranın yöresel en ünlü içeceğidir.
Bu mu? Evet, öyle görünüyor.
İçelim bakalım.
Siz kampçı mısınız?
Evet, gezgin kamp.
Gezginiz abi.
Ne gezgini?
Kart geçiyor değil mi abla? Ha, tamam.
Geçiyor, ne gezgini?
Gezginiz, Türkiye Türkiye'ye geziyoruz.
Ta Rize'den çıktık geldik buraya.
Şaka, saat kaç?
Saat kaç mı?
Saate bak.
on gündür, on gündür yollardayız abla.
İşte on ikiden sonra kafası duruyor, başka şehre kaçıyorsunuz siz.
<laughs>
İyi yaptınız. Demek gezginsiniz ha?
Evet.
YouTube musun?
YouTube bu arkadaş da ben de yeni başlıyorum.
Yeni başlıyor. İyi para var diyorlar o işte, doğru mu? Allah Allah, hangisi? Söyle bakayım sen. Söyle.
Ben Ümit Ç ablayı aç YouTube'u.
Açık zaten YouTube'um, ondaydı.
Ha tamam, aramaya gel Ümit.
Ümit Ç E.
YouTube, YouTube değil, şey Instagram'ını söyle.
Ee, bir Instagram'da olur.
Söyle bakayım.
Ümit Çelik.
Şöyle Denizli gazozuymuş bu. En ünlü içeceği buymuş buranın. Tadı hani gazoz gibi ama biraz daha şekerli böyle. Şekerli mi desem yani tam şekerli de değil de değişik bir tadı var ama güzel yani. Güzel. Şimdi böyle gidiyoruz. Dinar'a doğru yol alacağız. Böyle iniyoruz. Burada ne satıyorlar ya? Kolay gelsin. Nar mı? Teşekkür ederiz abla ya. Sağ olun. Yaşanılanlar sanki rüya.
Niye bastın lan öyle gibi?
Bakalım duracak mı? Duracak mı? Durmadı. Gel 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 narmata gün bakışa. Oradan aşağı bayağı bir geldik. Bir tane arkadaş aldı sağ olsun, getirdi bizi buraya kadar. Tam böyle çevre yolunun girişinde bıraktı. Böyle devam edersek yani onun gittiği yerden Denizli merkeze giderdik. Şimdi buradan Dinar'a doğru gidiyoruz. Afyon'un Dinar'ı. Zaten Afyon'um da patlamamıştı. Allah biraz böyle geldik. Saatlerdir otostop çekiyoruz. Dinar'ı iptal ettik. Sebebi de şu, yani arabalar hiç durmuyor arkadaşlar gerçekten. Ve akşam oldu yani, durmaması değil. Biz zorlarız yine. Bir saat iki saat daha zorlarız, illa ki biri durur ama bu sefer akşam olacak. Hani orada arkadaşım da bugün tatilde, tatil diye normalde. Yarın işi var. Askerlik arkadaşım. Şimdi ne yapıyoruz biz? Denizli tren garına gidiyoruz. Buradan İzmir'e tren var. Trenle İzmir'e gitmeye çalışacağız inşallah. Saatleri falan var. Gidip oradan biletimizi alacağız. beş saat falan sürüyor. İyi. Gece sabaha karşı binsek iyi olur. Bakalım bir tren garına gidelim. on kilometrelik bir mesafe var. Ne bu tarafa gidebiliyoruz ne bu tarafa. Dararat, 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 dararat.
La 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 la. Hadi la hadi.
Hemen alalım ki zam gelmesin bir de.
En son dolmuşa bindik. Bir tane dolmuş meğer yirmi liraymış kişi başı ya. yirmi lira bir şey değil, hemen bindik. Verdik geldik buraya kadar. T C D D Türkiye Cumhuriyeti Demir Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na geldik. Buradan bakalım bilet alacağız. Şimdi kapatayım. Görüşürüz. Biletlerimizi aldık. Buradan İzmir gece ikide bineceğiz. Ee, sabah yedi, yedi buçuk gibi varıyormuş. Yani artık yolun durumuna göre öyle oluyor. Oğlum ben yanlış mıyım lan? Ne olmuş bana? Vallahi kardeş burada hem soğuk hem sıcak bizi mahvetti ya. Şu an var ya hava soğudu yani. Şimdi burada bir otogarda emanetçi varmış.
Bir emanet var.
Gidip bırakalım ya.
Ekmek yerdeyiz. Çay içiyoruz.
<laughs> Biz bayağı bir yürüdük.
Dengemiz pek yerinde değil. <laughs>
Yanmışım ben ya. Benim yüzüm yanmış. Ben nerede yandım böyle? Böyle Denizli'nin tam merkezindeyiz arkadaşlar. Şimdi yukarıya doğru geldik. Böyle bir geniş bir caddeden geçtik.
On Premium Türkiye.
Geniş caddelerden geçtik. Çay var. Hemen ops çaya yanaştık. Böyle bir emanetçi var. Saat gece on ikiye geliyor şu anda.
on ikiyi geçti.
Geçti mi? Ben bakmıyorum lan saate. Evet on ikiyi beş geçiyor saat. Emanetçiye bırakmıştık. Aldık oradan. Burası otobüs terminali. Bir yüz iki yüz metre ileride de tren garı var. Oraya, oraya gideceğiz şimdi. Kişi başı altmış T L bir ücretle emanet edebiliyorsunuz. Bir günlük sanırım. Bilmiyorum.
Çantanın büyüklüğüne göre değişiyor galiba.
Evet, o da değişiyor. Biz saat yedide bıraktık. Ha, şimdi alıyoruz on iki. beş saattir orada.
Vallahi beş saattir gezmişiz ha.
beş saat nasıl gezdik bizi?
Denizli'ye gezmişiz beş saat.
beş saattir geziyoruz. Karanlıktı yani, bir caddeyi falan.
Ama güzel oldu ya.
Ha ha güzeldi. Burası otobüs terminali. Bayağı büyük burası da. Burayı da bir dolaştık böyle.
Büyükşehir Belediyesi tabii.
Yani.